Şimdi de daha fazla acı yaratmayın. Kimsenin yaşamı acıdan ve üzüntüden tamamen arınmış değil. Bu durumda bu onlardan kaçınmak yerine onlarla birlikte yaşamayı öğrenme meselesi değil mi? İnsanın çektiği acının büyük bölümü gereksizdir. O gözlemlenmeyen zihin yaşamınızı yönettiği sürece kendi yarattığınız bir şeydir. Şimdi yarattığınız acı daima olanı kabullenmemekten, olana bilinçsiz bir biçimde direnmekten kaynaklanır. Düşünce düzeyinde direnme bir yargı biçimidir. Duygusal düzeyde o bir olumsuzluk biçimidir. Acının yoğunluğu şimdiki ana karşı direnmenin derecesine bağlıdır. Bu da zihninizle ne kadar güçlü bir biçimde özdeşleştiğinize bağlıdır. Zihin daima şimdiyi yadsımaya ve ondan kaçmaya çalışır. Bir başka deyişle siz zihninizle ne kadar çok özdeşleşirseniz o kadar çok acı çekersiniz. Ya da onu şöyle koyabiliriz. Siz şimdiye ne kadar çok onurlandırır ve kabul ederseniz acıdan, ıstıraptan ve egosal zihinden o kadar çok kurtulursunuz. Zihin neden şimdiyi yadsıma ya da ona direnme alışkanlığındadır? Çünkü o geçmiş ve gelecek olan zaman olmadan işlev yapamaz ve kontrolü elinde tutamaz. Böylece o zamansız sonsuz şimdiyi bir tehdit olarak algılar. Zaman ve zihin aslında birbirinden ayrılmaz. Bir an dünyanın insan yaşamından yoksun olduğunu, onun üzerinde sadece bitkilerin ve hayvanların bulunduğunu hayal edin. Sizce o hayal bir geçmişe ve bir geleceğe sahip olur muydu? Bu durumda zamandan yine de anlamlı bir biçimde söz edebilir miydik? Eğer orada saat kaç ya da bugün günlerden ne diye soracak biri yoksa bu sorular gerçekten anlamsız olacaklardı. Meşe ağacı ya da kartal böyle bir soru karşısında şaşırabilirdi. Ne zaman diye soracaklardı onlar. Elbette o şimdidir. Zaman şimdidir. Başka ne olabilir ki? Evet, bizim bu dünyada işlev yapabilmek için zamana olduğu gibi zihne de ihtiyacımız var. Ama bir an gelir, onlar bizim yaşamımızı ele geçirirler ve o noktada işlev bozukluğu, acı ve ıstırap başlar. Zihin kontrolü elinde tutabilmek için sürekli olarak şimdiki anı geçmiş ve gelecekle örtüp gizlemeye çalışır ve böylece şimdiden ayrılmaz olan varlığın canlılığı ve sonsuz yaratıcı potansiyeli zaman tarafından örtülürken gerçek doğanız da zihin tarafından örtülür.
Ağır zaman yükü gittikçe artarak insan zihninde birikir. Tüm bireyler bu yük altında ıstırap çekerler ama onlar bu değerli anı görmezden geldikleri ya da yadsıdıkları veya sadece zihinde bulunan, aslında var olmayan gelecek bir ana ulaştıracak bir vasıtaya indirgedikleri her seferinde bu yükü artırırlar. Zamanın ortak ve bireysel insan zihninde birikimi ayrıca geçmişten büyük miktarda bir acı kalıntısı da barındırır. Eğer artık kendiniz ve başkaları için acı yaratmak istemiyorsanız, eğer hala içinizde yaşamayı sürdüren geçmiş acının kalıntısını arttırmak istemiyorsanız artık zaman yaratmayın ya da en azından yaşamınızın günlük veçeleriyle başa çıkmak için gerekli olandan daha fazla zaman yaratmayın. Zaman yaratmayı nasıl durdurabilirsiniz? Şimdiki anın sahip olduğunuz tek şey olduğunu derin bir biçimde idrak edin. Şimdiyi yaşamınızın asıl odağı yapın. Daha önce zamandan yaşayıp şimdiye kısa ziyaretlerde bulunurken artık şimdi de yaşayın ve yaşam durumunuzun günlük veçeleriyle başa çıkmanız gerektiğinde geçmişe ve geleceğe kısa ziyaretlerde bulunun. Daima şimdiki ana evet deyin. Zaten var olan bir şeye karşı içsel olarak direnmekten daha abes ve anlamsız bir şey olabilir mi? Şimdi olan, daima şimdi olan yaşamın kendisine karşı çıkmaktan daha anlamsız bir şey olabilir mi? Olana teslim olun. Yaşama evet deyin ve yaşamın nasıl birden size karşı çalışmak yerine sizin için çalışmaya başladığını görün. Şimdiki an bazen kabul edilemezdir, tatsız ya da berbattır. O olduğu gibidir. Zihnin onu nasıl etkilediğini ve bu etkileme sürecinin sürekli olarak yargılayarak yaşamın nasıl acı ve mutsuzluk yarattığını gözlemleyin. Zihnin çalışma biçimini izleyerek onun direnç kalıplarının dışına çıkarsınız ve o zaman şimdiki anın olmasına izin verebilirsiniz. Bu size dış koşullara bağlı olmayan bir iç özgürlük, bir gerçek iç huzuru halini tattıracaktır. O zaman ne olduğunu görün ve eğer gerekliyse ya da mümkünse eyleme geçin. Önce kabul edin, sonra eyleme geçin. Şimdiki an her ne içeriyorsa onu sanki kendiniz seçmişsiniz gibi kabul edin. Daima onunla birlikte çalışın, ona karşı değil. Onu dostunuz ve müttefikiniz kılın, düşmanınız değil. Bu tüm yaşamınızı mucizevi bir biçimde dönüşüme uğratacaktır. Siz şimdinin gücüne erişemediğiniz sürece deneyimlediğiniz her duygusal acı geride içinizde yaşamayı sürdüren bir acı kalıntısı bırakır. O zaten orada bulunan geçmişin acısı ile birleşir ve zihninize ve bedeninize yerleşir. Buna elbette çocukluğunuza çektiğiniz, içine doğduğunuz dünyanın bilinçsizliğinin neden olduğu acı da dahildir.
Bu birikmiş acı bedeninizi ve zihninizi işgal eden olumsuz bir enerji alanıdır. Eğer onu kendi başına bir varlık, görünmez bir varlık olarak görürseniz gerçeğe çok yaklaşmış olursunuz. O duygusal acı bedenidir. O iki tarzda var olur. Uykuda ve aktif. Bir acı bedeni zamanın %90'ında uykuda olabilir. Ancak o derin bir biçimde mutsuz bir insanda %100'e kadar aktif olabilir. Bazı insanlar neredeyse tamamen acı bedeniyle yaşarken diğerleri onu sadece yakın ilişkilerde ya da geçmişteki kayıp ve terk edilmeye, fiziksel ve duygusal yaralara bağlı durumlarda deneyimleyebilirler. Özellikle eğer o geçmişinizden kaynaklanan bir acı kalıbıyla rezonanstaysa onu her şey aktive edebilir. O uyku aşamasından uyanmaya hazır olduğunda bir düşünce ya da size yakın biri tarafından söylenen masum bir söz bile onu aktive edebilir. Bazı acı bedenleri, örneğin sızlanıp duran bir çocuk gibi sevimsiz ama nispeten zararsızdır. Diğerleri ise acımasız ve yıkıcı canavarlardır. Bazıları fiziksel olarak, birçoğu da duygusal olarak şiddetlidir. Bazıları çevrenizde bulunan ya da size yakın olan insanlara saldırırken, diğerleri size yani ev sahiplerine saldırabilirler. O zaman yaşamınızla ilgili düşünceleriniz ve ilişkileriniz derin bir biçimde olumsuz ve kendini yıkıcı hale gelir. Hastalıklar ve kazalar çoğunlukla bu şekilde yaratılırlar. Bazı acı bedenleri ev sahiplerini intihara bile sürüklerler. Siz bir insanı tanıdığınızı düşünürken ve birden bu yabancı iğrenç yaratıkla ilk kez yüz yüze geldiğinizde büyük bir şok yaşarsınız. Ancak bunu kendinizde gözlemlemeniz bir başkasında gözlemlemenizden daha önemlidir. Kendinizde her ne şekilde olursa olsun herhangi bir mutsuzluk belirtisini gözlemleyin. O uyanan acı bedeni olabilir. Bu sinirlenme, sabırsızlık, sıkıntılı bir ruh hali, incitme arzusu, öfke, hiddet, depresyon, ilişkinizde bir dram yaratma ihtiyacı gibi olabilir. O uyku halinden uyandığı anda onu yakalayın. Acı bedeni var olan diğer her varlık gibi varlığını sürdürmek ister ve o ancak sizin onunla bilinçsizce özdeşleşmenizi sağlayabilirse varlığını sürdürebilir. O sonra ayaklanıp sizi ele geçirebilir, siz olur ve sizin vasıtanızla yaşar. Onun sizin vasıtanızla beslenmeye ihtiyacı vardır. O kendi türündeki enerjiyle rezonansa giren her türlü deneyimle beslenecektir. Bu daha fazla acı yaratan herhangi bir şey, öfke, yıkıcılık, nefret, üzüntü, duygusal dram, şiddet, hatta hastalık olabilir. Böylece acı bedeni sizi ele geçirdiğinde yaşamınızda kendi enerji frekansını geri yansıtan, beslenebileceği bir durum yaratacaktır. Acı sadece acıyla beslenebilir. Acı sevinçle beslenemez. O sevinci gerçekten sindirilemez bulur.
Bir kez acı bedeni sizi ele geçirdiğinde siz daha fazla acı istersiniz. Siz bir kurban ya da kurban eden haline gelirsiniz. Siz acı vermek ya da acı çekmek istersiniz veya her ikisini birden istersiniz. İkisi arasında aslında çok fark yoktur. Elbette siz bunun farkında değilsinizdir ve acı istemediğinizi hararetle iddia edeceksinizdir. Ama yakından baktığınızda düşünce ve davranış biçiminizin acıyı kendiniz ve başkaları için sürdürecek şekilde tasarlandığını göreceksiniz. Eğer siz bunun gerçekten bilincinde olsaydınız bu kalıp yok olup giderdi. Çünkü daha fazla acı istemek deliliktir ve hiç kimse bilinçli olarak deli değildir. Egonun karanlık bir gölgesi olan acı bedeni aslında bilincinizin ışığından korkar. O keşfedilmekten korkar. Onun varlığını sürdürmesi sizin onunla bilinçsizce özdeşleşmenize ve içinizde yaşayan acıyla yüzleşme konusundaki bilinçsiz korkunuza bağlıdır. Ama eğer onunla yüzleşmezseniz, eğer bilincinizin ışığını acıya yöneltmezseniz onu tekrar tekrar yaşamaya zorlanacaksınızdır. Acı bedeni size bakmaya dayanamayacağınız tehlikeli bir canavar gibi görünebilir. Ama sizi temin ederim ki o sizin mevcudiyetinizin gücüne galip gelemeyecek asılsız bir hayalettir. Bazı spiritüel öğretiler tüm acının aslında bir illüzyon olduğunu söylerler ve bu gerçektir. Burada mesele şudur. Bu sizin için gerçek midir? Salt inanç onu gerçek kılmaz. Sizin yaşamınızın geriye kalan kısmında acı çekip bir yandan da onun bir illüzyon olduğunu söyleyip durmak istiyor musunuz? Bu sizi acıdan kurtarır mı? Burada bizi ilgilendiren şey sizin bu gerçeği nasıl gerçekleştirebileceğiniz, onu kendi deneyiminizde nasıl gerçek kılabileceğinizdir. Böylece acı bedeni sizin onu direkt olarak gözlemlemenizi ve onun ne olduğunu görmenizi istemez. Siz onu gözlemlediğiniz, içinizdeki enerji alanını hissettiğiniz ve ona dikkatinizi yönelttiğiniz anda bu özdeşleşme kırılır. Daha yüksek bir bilinç boyutu gelir. Ben ona anda mevcudiyet derim. Siz şimdi acı bedeninin tanığı ya da izleyicisisinizdir. Bu onun artık sizi sizmiş gibi görünerek kullanamayacağı ve kendisini sizin vasıtanızla tekrar dolduramayacağı anlamına gelir. Siz kendi en içteki gücünüzü bulmuşsunuzdur. Siz şimdinin gücüne erişmişsinizdir. Biz onunla özdeşleşmemizi kıracak kadar bilinçli hale geldiğimizde acı bedenine ne olur? Bilinçsizlik onu yaratır. Bilinç onu kendisine yani bilince dönüştürür. Aziz Petrus bu evrensel prensibi çok güzel bir biçimde ifade etmiştir. Her şey ışığa maruz kaldığında ortaya çıkar ve ışığa maruz kalan her şey ışık haline gelir. Siz nasıl karanlıkla savaşamazsanız acı bedeniyle de savaşamazsınız. Bunu yapmaya çalışmak içsel çatışma ve daha fazla acı yaratır. Onu izlemek, gözlemlemek yeterlidir. Onu izlemek, onu o anda olanın bir parçası olarak kabul etmek anlamına gelir.
Acı bedeni zihinle doğal olmayan bir özdeşleşme süreci sonucunda sizin genel enerji alanınızdan ayrılıp geçici olarak özerk hale gelen, kapana kısılmış yaşam enerjinizden oluşur. Kendi kuyruğunu kemirmeye çalışan bir hayvan gibi kendi üzerine kapanmış ve yaşam karşıtı haline gelmiştir. Sizce uygarlığımız neden bu kadar yaşam yıkıcı hale gelmiştir? Ama yaşam yıkıcı güçler bile hala yaşam enerjisidir. Siz özdeşleşmeyi kırmaya başlayıp izleyici haline geldiğinizde acı bedeni bir süre daha iyileşmeye devam edip sizi onunla tekrar özdeşleşmeniz için kandırmaya çalışacaktır. Sizin artık onunla özdeşleşerek ona enerji vermemenize rağmen o artık itilmese de bir süre dönmeyi sürdürecek olan bir çıkrık gibi belli bir devringenliğe sahiptir. Bu aşamada o bedenin değişik yerlerinde ağrılar ve acılar da yaratabilir. Ama bunlar kalıcı değildir. Orada mevcut olun. Bilinçli kalın. İçsel alanınızın daima tetik ve uyanık koruyucusu olun. Sizin acı bedenini direkt olarak izleyebilecek ve onun enerjisini hissedebilecek kadar orada mevcut olmanız gerekir. O zaman o sizin düşünüşünüzü kontrol edemez. Düşünüşünüz acı bedeninin enerji alanına uyumlandığı anda siz onunla özdeşleşir ve onu yine düşüncelerinizle besliyor olursunuz. Örneğin eğer öfke acı bedeninin hakim enerji titreşimi ise ve siz öfkeli düşünceler düşünüyor, birinin size yapmış olduğu şey ya da sizin ona ne yapacağınız üzerinde duruyorsanız, o zaman siz bilinçsiz hale gelmişsinizdir. Ve acı bedeni siz haline gelmiştir. Öfkenin olduğu her yerde daima altta yatan bir acı vardır. Ya da karanlık bir ruh hali üzerinize çöküp de siz olumsuz bir zihin kalıbına girmeye ve yaşamınızın ne kadar berbat olduğunu düşünmeye başladığınızda, düşünüşünüzün acı bedenine uyumlanmış ve siz bilinçsiz ve acı bedeninin saldırısına açık hale gelmiş olursunuz. Burada ben bilinçsiz sözcüğünü bir zihinsel ya da duygusal kalıpla özdeşleşme anlamında kullanıyorum. O izleyicinin tümüyle yokluğu anlamına gelir. Sürdürülen bilinçli dikkat acı bedeni ile düşünce ve süreçleriniz arasındaki bağı koparır ve değişim dönüşüm sürecini başlatır. Bu acının bilincinizin ateşinin yakıtı haline gelmesi gibidir. O zaman o daha parlak bir biçimde yanar. Bu kadim simya sanatının ezoterik anlamıdır. Bu adi metalin altına ıstırabın bilince dönüştürülmesidir. Böylece içsel bölünme şifa bulur ve siz tekrar bütün hale gelirsiniz. O zaman sizin sorumluluğunuz daha fazla acı yaratmamaktır. Bu süreci özetleyeyim. Dikkatinizi içinizdeki hisse odaklayın. Onun acı bedenli olduğunu bilin. Onun orada olduğunu kabul edin. Onun hakkında düşünmeyin. Hissetmenin düşünmeye dönüşmesine izin vermeyin. Yargılamayın ya da analiz etmeyin. Ondan kendinize bir kimlik yaratmayın. Orada mevcut kalın ve içinizde olup bitenin gözlemcisi olmayı sürdürün. Sadece duygusal acının değil ama aynı zamanda gözlemleyenin, sessiz izleyicinin de farkında olun. Bu şimdinin gücü, kendi bilinçli mevcudiyetinizin gücüdür. Sonra neler olduğunu görün.
Birçok kadının acı bedeni özellikle adet öncesi dönemde uyanır. Eğer o dönemde onun tarafından ele geçirilmek yerine uyanık ve mevcut kalıp içinizde ne hissettiğinizi izleyebilirseniz, bu en güçlü spiritüel uygulama için bir fırsat sağlar ve tüm geçmiş acının hızlı bir biçimde dönüşüme uğratılması mümkün olur. Az önce tarif ettiğim süreç çok derin bir biçimde güçlü ancak basit bir süreçtir. O bir çocuğa bile öğretilebilir ve inşallah bir gün çocukların okulda öğrendikleri ilk şeylerden biri olacaktır. Bir kez siz içinizde olup bitenin izleyicisi olarak orada mevcut olma temel prensibini anladığınızda ve onu deneyimleyerek anladığınızda en etkili değişim dönüşüm vasıtası hizmetinizde olur. Bu acıyla özdeşleşmeyi kırma sürecinde yoğun bir içsel dirençle karşılaşabileceğinizi yadsımak değildir. Özellikle eğer yaşamınızın büyük bölümünü duygusal acı bedeninizle özdeşleşerek geçirmişseniz ve benlik duygunuzun bütünü ya da büyük bir bölümü ona yatırım yapmışsa böyle bir dirençle karşılaşabilirsiniz. Bu özdeşleşme ve yatırım sizin acı bedeninizden mutsuz bir benlik yaratmış ve bu zihin ürünü kurgunun gerçek siz olduğuna inanmış olduğunuz anlamına gelir. Bu durumda kimliğinizi yitirme konusundaki bilinçsiz korku bu özdeşleşmenin kırılmasına karşı güçlü bir direnç yaratacaktır. Bir başka deyişle siz bilinmeyene bir sıçrama yapıp aşina olduğunuz mutsuz benliği yitirmeyi göze almaktansa acı içinde olmayı, acı bedeni olmayı tercih edebilirsiniz. Eğer bu size uyuyorsa kendi içinizdeki direnci gözlemleyin. Acınıza bağlılığınızı gözlemleyin. Çok uyanık olun. Mutsuz olmaktan aldığınız garip zevki gözlemleyin. Onun hakkında konuşma ya da onu düşünme dürtüsünü içinizden gelen bu zorlayıcı hissi gözlemleyin. Eğer bu direnci bilinçli hale getirirseniz o ortadan kalkacaktır. O zaman dikkatinizi acı bedenine yöneltebilir, orada tanık olarak mevcut olabilir ve böylece onun değişim dönüşümünü başlatabilirsiniz. Bunu sadece siz yapabilirsiniz. Hiç kimse onu sizin için yapamaz. Ama eğer gerçekten bilinçli birini bulabilecek kadar şanslıysanız, eğer o insanla birlikte olabilir ve ona mevcudiyet hali içinde katılabilirseniz bu yararlı olabilir ve süreci hızlandırabilir. Bu yolla sizin kendi ışığınız hızla güçlenecektir. Bir odun hararetle yanan bir başka odunun yanına konduğunda ve bir süre sonra onlar tekrar birbirinden ayrıldıklarında birinci odun çok daha büyük bir hararetle yanıyor olacaktır. Ne de olsa bu aynı ateştir. Böyle bir ateş olmak bir spiritüel öğretmenin işlevlerinden biridir. Bazı terapistler de eğer zihin düzeyini aşmışlarsa ve sizinle çalışırken yoğun bir bilinçli mevcudiyet halini yaratıp sürdürebiliyorlarsa bu işlevi yerine getirebilirler.